Öncelikle merhaba, White Rose kanalına hoş geldiniz. Bugün de ZIL Coin'in öz ve sade bir şekilde teknik analizini yapacağız. Çok tehlikeli, çok sert çakılıyor, halen de devam ediyor. Nereye kadar gider ihtimalleri konuşacağız. Öncelikle tabii ki kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimi açmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Bir de bu videoda verdiğim yorum, bilgi, tavsiye kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Şimdi düşen alçalan trend kanalımızı gördüğünüz üzere sert bir şekilde şu orta kesik kesik olan çizgiyi direnç görevi olarak kullanıyoruz ve halen de çakılıyoruz. Dönme ihtimali, bakın dün zaten gördünüz mü, burada yine bir ihtimal dönecek umudumuz vardı. Dönemedik, dönemedik, dönemedik. Yine desteğimizin güzel yerde olduğunu nasıl anlayabiliriz? 0.0 130 seviyelerini gördünüz mü arkadaşlar bugün itibariyle? Burada dün yaklaşık 12-13 saat durdu, durakladı. Daha sonra yükseliş o gücü göremediği için alt banda sarktı. Halen de çakılıyoruz. Yani gelme ihtimali olan yeri sizlere söyleyeyim. 0.0106 seviyelerine kadar gelme ihtimalimiz var. Şu anlık ani bir yükseliş gelmediği durumda buralara gelme ihtimalimiz hiç de imkansız durmuyor. Onu da söyleyeyim. Sağlıklı bir alım olur mu şimdi? Ama sağlıklı alım en iyi şu anda 0.0137 üzerinde bir sağlam, güçlü, kalın, büyük bir mum görmeliyiz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Ama şu anlık her şey tam tersini söylüyor. Bakın bunun milyarlardan 284 milyon dolarlara kadar düşmüş olan hacmi var 24 saatlik. Şu anlık daha da tehlikeli noktadayız. Yani fazla videoyu uzatmayayım. Gelin indikatörlere de bakalım. Videoyu bitirelim isterseniz. Bakın halen de düşüyor. EMA bizlere düşüşü destekliyor. Halen de destekliyor. Dikkatli olmakta fayda var. Halen düşüşteyiz. Bollinger Bandı, Bollinger Bandı alt banda gördünüz mü? Lan ne güzel yapışmış. Yükselirken üst banda yapışmıştı. Düşerken de alt banda yapışmış. Eğer alt bandan tepki alırsa orta banda gelmesi için 170'leri tekrardan, yani sağlam çok güçlü bir mum lazım bize. Çok güçlü bir mum yükseliş için. Güçlü bir destek lazım. Ama şu anlık sarkıyoruz. Bildiğin sarkarak gidiyoruz. Dikkatli olmakta fayda var. Volatilite satım yönünde. MACD'ye bakalım. MACD de satım yönünde. RSI'ye bakalım. Hatta videoyu biraz atlamayın. Şöyle detaylı bir inceleme daha yapalım. Öyle videoyu bitirelim. RSI'de halen gördüğünüz gibi trendin düştüğünü söylüyor. Ne zaman yükseliş gelir onu da söyleyelim. Yükselişin gelebilmesi için yükselen trend, yükselen diyorum pardon. Alçalan trend kanalından bir çıkmamız lazım. Buradan çıkmadığımız sürece bu düşüş devam edecektir. Yani bizim çıkmamız için şu ortadaki kesik çizgiyi bir aşmamız lazım. Onu aşabilmek için zaten şu anlık 0.0135'ler lazım bizlere. Onlar da biraz zor duruyor ama her şey biraz beklemek, sabırla çözülür. Yani belki hani buradan yeni umudumuz buradan destek alması. Bunun fake olması büyük Daha çok istediğimiz bir şey ama tabii ki umudumuz 0.0 pardon 0.107'den tekrardan yukarı doğru bir ivme kazanmamızdır. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Başka videoda görüşmek üzere.